Hepinize merhaba dostlar, ben Coin Peşinde. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz günlerde başlamış olan bir projeden bahsedeceğim. Zaman kaybetmeden başlamanız gereken çok sağlam, çok kaliteli bir sistemden bahsedeceğim. Notcoin'in bir benzeri olan bir sistem. O tarz bir sistem ama Notcoin'i geçebileceğini düşünüyorum ben rahatlıkla. Ben videoya başlamadan önce videoyu da kısa tutacağım. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Videoya başlamadan önce hemen hızlıca açıklamalar kısmındaki linkten Telegram botunu başlatın. Yescoin için para kazanmayı bir an önce başlayın. Sonra videoya tekrar gelin bence. Hemen videoya geçiyorum. Arkadaşlar çok kısa bir sürede çok fazla kullanıcıya ulaştılar. Twitter üzerinde 500.000 takipçiye ulaştılar bile çoktan. Hemen şöyle anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten Telegram botuna başlatmak için start verdikten sonra hemen play derseniz eğer zaten bot başlatılacaktır. Ondan sonra buradaki gördüğünüz ekranda şöyle yana çekerek ben şu anda benim otomatik botum açık, arka planda kendisi kasıyor, onu kapatayım. Çünkü siz ilk girdiğinizde sizde otomatik bot olmayacak. Böyle kendiniz yana kaydırarak elinizle kasabiliyorsunuz. Ayrıca açıklama kısmındaki linkten kayıt olduğunuz zaman 100.000 puana kadar zaten alıyorsunuz. Ve ayrıca Telegram Premium üyesiyseniz zaten direkt 500.000 puanla başlıyorsunuz. Telegram Premium üyeliğinde böyle bir etkisi oluyor Telegram botlarına karşı. Arkadaşlar az önce sorabilirsiniz, bu bot arka planda çalışıyor ama en az seviye 3 olursa, bunu seviye 3'e kadar basarsanız arka planda zaten kendi kendine toplayan bir botunuz oluyor. Her 12 saatte bir girip bunu toplamanız yeterli oluyor. Yani sürekli bakmanıza gerek yok. Boostları da yükseltmekte fayda var arkadaşlar. Hemen biraz bahsedeyim. Fill rate enerji sınırını artıyor. Coin limitte ise şuradaki barın limitini arttırıyor. Yani şuradan topladığımız barın limitini arttırıyor diyorum, pardon. Buradan topladığımız 9-9 altını daha fazla yapıyor. Yani 10-10 yapıyor. Bir tane daha ileri atarsak. Multi value'de işte bu miktarı multiye çekiyor. Yani daha fazla, daha hızlı topluyor. Öyle söyleyeyim. Daha fazla değil de daha hızlı topluyor. Yesbak ise söylediğim gibi arka planda çalışan bir bot. Her 12 saatte bir girip tokenlarınızı toplayabiliyorsunuz. Sizin için arka planda kasıyor. Buradan da chest, mesela chest'e tıklarsanız eğer arka planda sandık atıyor. Onu açtığınız zaman böyle size iki katı miktar veriyor. Bunları elinizde toplamanız gerekiyor tabi. Hemen göstereyim.
Söylediğim gibi full range'de enerjinizi fullüyor. Yani enerjiniz 13.000'den tekrar başlıyor. Sizin kaç olursa kaça kadar yükseltebilirseniz. <coughs> Yani arkadaşlar sistem kaliteli, güzel bir klan sistemi de var burada. Klanımızda toplanan miktarı da oyunun sonunda, yani airdrop'un sonunda bunları da dağıtacağım. Aklınızda bir şey kalmasın. Gönül rahatlığıyla klana gelebilirsiniz. Burada toplanan miktarı dağıtacağım arkadaşlar klandaki kişilere. Videomuz bu kadardı. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalırsa Telegram grubunun linki aşağıda olacak. Ona da katılabilirsiniz. Yescoin, tekrar söylüyorum arkadaşlar, katılmamız gereken bir proje. Sonradan pişman oluruz eğer katılmazsak. Çünkü sağlam sağlam adımlarla ilerleyen bir proje. Girin, bir şey kaybetmezsiniz. Tokenlarınızı toplayın. Söylediğim gibi boost'ta en az şu YesPack'ı 3 seviyeye getirin ki arka planda sizin için kazım gerçekleştirsin. Onu yaptıktan sonra her 12 saatte bir girersiniz. Zaten arka planda sizin için kazıyor olacak. Bir friend sistemi de mevcut. Yani referans sistemi de mevcut arkadaşlar. Buradan her davet ettiğiniz kişi için 100K'ya kadar token kazanıyorsunuz. Premium eğer 500K'ya kadar token kazanıyorsunuz ve şöyle bir şey var. Her 25 kişide bir puan veriyor. 50 kişide öyle yani. 500 kişide, 1000 kişide diye gidiyor. Her şey düşünülmüş. Çok iyi bir proje. Mutlaka açıklamalar kısmındaki linkten kaydınızı oluşturun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayalım. Telegram grubunun da linki aşağıda olacak. Söylediğim gibi Telegram grubundan da güncellemelerin hepsini size paylaşıyor olacağım oyunla ilgili ve diğer airdroplarla ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.